Selamlar canlar. Bugün size Casus'tan Kordi almak mantıklı mı adlı içeriği çekiyorum. Bu içerikte yaklaşık 5 Kordi gideceğiz. Bakalım bunları alabilecek miyiz? Adam gelecek mi? Bunları size göstereceğim. Ve en sonunda ganimetleri de size göstereceğim. Hemen şöyle Casus'tan Kordileri alıp bir Kordilere koşalım. Evet canlar, ilk Kordimize geldik. Ben yetişemedim fakat şöyle almışlar bazı claimleri. Şöyle göstereyim size. Claim'de zaten pek bir şey yokmuş. Kabak var mı? Buralar falan kalmış. Şöyle koordinatlarını size göstereyim. Gelip bunları almak isterseniz. Sadece birkaçına claim atılmış. Diğerleri claimsiz gördüğünüz gibi. Şöyle size göstereyim. Şu tarafta bir depo vardı. Üstte kalmış. Altta mob trap var 3 katlı. 49 claim tamamı kazılı mob trap. Şöyle üst katı göstereyim size hemen. Üst katı da böyle. Şurası kuartstan bir yer var. İçi de böyle. Aslında buradan pek fazla şey çıkacağını sanmıyorum. Üstte spawner yeri vardı. Belki spawner çıkmıştır, bilmiyorum. Spawner yeri de böyle. Şu taraflar falan. Dışarısı da şöyle Netherworld farmı var burada. Şu tarafta da var aynısı fakat burayı artık kullanmıyor belli ki. Sandıklarda da bir şey yok. Hemen diğer claim'imize geçelim. Evet canlar, bir diğer claim'imiz Avrasya'da. Hemen şöyle bir tane tuzak claim'i galiba. Ama içinde çok fazla sandık var. Böyle kapısı bu tarafta. Aslında kapı yok da. Bir sandık var. Burada oyuncunun el kitabı var. Sandıkların hepsi muhtemelen boştur. Ben belki set çıkar diye umuyorum. Tuzak claim'i olduğu için. Çok fazla oyuncunun el kitabı var. Sanırım yeni başlayan oyuncuları çekiyorlar. Ve orada öldürüyorlar galiba. Şu raylar para eder mi bilmiyorum. Kullanırız ama. Böyle ben bir sandıklara bakıp geleyim. Burası da orta kattı. 4 adet oda var. Odalarda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir üst kata gidelim. Bir üst katta böyle. Oralarda bayağı blok var. Bu sandıklar yine boş.
Evet, 2'de 0 devam ediyoruz. Evet canlar, şu anda 3. claim'imizdeyiz. Burası 49 claim. Ne farm olduğunu bilmiyorum. Çıkarsak görürüz. Yaklaşık 30.000 blok koşmama rağmen alamadım. Gördüğünüz gibi şöyle 7 sıralı. Evet canlar, gördüğünüz gibi farm böyle. Şu taraftan full camla kaplı, içeri giremiyorum zaten. Neyse, sağlık olsun diyelim ve 4. claim'imize geçelim. Evet canlar, şu anda 4. claim'deyiz. Adamları gördünüz siz de. Hemen şöyle ben geri çekileceğim. O botum bende kalmış, çabuk chest'imi atayım. Evet canlar, 36 claim'lik bir yere geldik. Ben önceden gelmiştim buraya. Pek de bir şey yoktu, sandık falan vardı. Gördüğünüz gibi adamlar orada kapışıyor. Hiç olaya girmeyeceğim. Şöyle şunları bir alayım ben. Hafiften bir bakacağım o tarafa. Evet canlar, gördüğünüz gibi o claim'i de alamadık. Bayağı adam gelmişti o tarafa da. Hemen son claim'imize geçelim. Evet canlar, şu anda son claim'imizdeyiz. Şöyle patlamış olması gerek. Evet, altta 3 kişi var şu anda ve evet canlar, 5. claim'i de alamadık maalesef. Gene adamlar gelmişti setli bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bence pek mantıklı değil şu anda casustan koordinat almak. Çünkü zaten 49 claim veya işte 30 üstü bir claim olduğu zaman herkes geliyor. Claim'lerdeki adamları gösteremedim maalesef. Bilgisayar çok fazla kasıyordu. Video görüntüsü çıkmıyordu bir türlü, sürekli donuyordu. Bu yüzden o tarafları gösteremedim. Fakat 4. klipte umarım kasmamışsa göstermişimdir. En az 10 kişi var. Yani dediğim gibi bence hiç mantıklı değil şu anda. Eğer tabi bir ekibiniz varsa, 10 kişi falan set toplayıp gidebiliyorsanız tabii ki mantıklı, her türlü alırsınız o zaman. Ama bir kişiyseniz benim gibi veya 3 kişiyseniz setsiz gitmeniz hiç mantıklı değil. Her türlü kaybeden siz olacaksınız. Çünkü 49 claimleri zaten adam her türlü gelecek 10 kişiyle. Güzel bir claimse zaten en fazla 20-30 kişi de gelirler. Neyse canlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.